Merhaba sevgili İkizler Burcu Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir İnşallah. Evet, hazırsanız yirmi yedi Mayıs haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu İkizler olan, Güneş burcu İkizler olan ve Ay burcu İkizler olan tüm İkizler Burcu niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kılıç Şövalyesi, Para Üçlüsü, Değnek Dörtlüsü, İmparator, Parası, Ölüm Kartı, Kılıç Dokuzlusu, Araba Kartı, Kılıç Onlusu ve Denge Kartı çıkmış. <clears throat> Bir bakayım nasıl gözüküyorlar. Evet. Evet. Düzgün de durduğuna göre bir de şöyle kartlara odaklayalım mı? Evet. Sevgili İkizler Burcu, bu haftaya başlarken <clears throat> böyle e, sizin için böyle o kadar değerli bir konu gözüküyor ki, o kadar değerli. E, yani değerli, sizin için çok değerli bir şey var. Ya bir kişi ya bir iş, bir şeyleri ispatlama gereği duyuyorsunuz. Ee, böyle e, bir aile kurmak olabilir. Ailenize kendinizi ispatlamak isteyebilirsiniz. Hani aile kurmak istiyorsanız tanışmak istediğiniz, teklif etmek istediğiniz birisine böyle e, kendinizin ne kadar yetenekli olduğunu veya e, bir aile olmanın nasıl olduğunu e, ispatlayacak bir şekilde sanki e, bir şeyler anlatacaksınız. Hani ben yani birine bir teklifle gidiyorsunuz. Sizin için değerli olan birisine e, benim için çok değerlisin ve ben bu şekilde seninle aile olmak istiyorum.
Yuva kurmak istiyorum dediğiniz bir hafta. Eğer siz bir teklifle gitmiyorsanız size biri bir teklifle gelebilir. Değerli izleyicilerim, senin çok değerli olduğunu ve seninle bir yuva kurmak istediğini söyleyen bir e, aklındaki, e, aklındaki değil yani böyle bir hafta. E, belki aklınızdaki bir kişi de olabilir değerli izleyicilerim. Sanki bu hafta böyle sizi biri sizinle konuşmak istiyor ve e, güzel bir birliktelik yaşamak istiyor. Bu, bu da evliliğe gideceği gözüküyor. Bir yudum su alacağım. <clears throat> Videolarınızı üst üste çekerken biraz sesim kısıldı galiba. Evet e, ve aile reisi sizi tam bir aile reisi olarak görüyor. Yani ailede hükmü geçecek biri, otoriter sahibi, otorite sahibi biri, böyle her şeyi kontrol edecek biri olduğunuzu düşünüyor. Ee, o kadar değerli görüyor ki size. Yani hırsıyla, sevgisiyle ya da isteğiyle her şeyi yapabilecek biri olarak görüyor sizi. Ya da siz öyle birisini görüyor olabilirsiniz. Ve babanızla ilgili bir konuşmada, babanızla konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Biri hakkında ya da aile büyüğü, aile reisiniz kimse, hani aileyi kim evirip çeviriyorsa belki de bir erkek figürü de olabilir. Daha çok dayı, amca, böyle biriyle de konuşabilirsiniz. Sanki bir hırslandığınız, bir inatçılaştığınız, bir böyle bir asice davrandığınız bir hafta. Ben istediğim gibi biriyle hayat kurmak istiyorum veya da ben istediğim kişiye teklif sunmak istiyorum. Yani benim için değerli olan bir kişiye teklifle gidip hayatımı almak istiyorum dediğiniz bir hafta gözüküyor ama o kadar değerli ki değerli izleyicilerim, sizin için o e, iş konusu mudur, ilişki konusu mudur çok değerli. Belki bir projedir, belki bir eğitim fırsatı da olabilir. Ee, ve büyüklerinizden, babanızdan, büyüklerinizden bir miras gözüküyor size. Bu hafta böyle bir miras haberi de alabilirsiniz. O miras konusunu bitirebilirsiniz. O konu artık sizin gündeminizde bitmiş gözüküyor. Belki de miras alacaksınız ki bitiyor. Bazılarınız kredi çekmek istiyor olabilirsiniz. O kredi haberini alabilirsiniz. Ee, <clears throat> bu zamana kadar başvurduysanız da ve bir türlü sonuçlanamadıysa sonuçlanacağı gözüküyor bu hafta. Ve sizin için artık bu aileyle ilgili konular, miras konuları veya biriyle tanışma veya tanıştırma fırsatları, böyle böyle fırsatlar, büyük kocaman fırsatlar yakalayacağınız bir haftayla geçecek ve bu konuları halledip bitireceğiniz gözüküyor sizin için sorun olan bütün konuları. Ee, ve aile alacaksanız kiminiz ailesini düzeltecek veya da e, ayrı olduğunuz kişiler varsa onunla yeniden birleşeceğiniz gözüküyor. Kiminiz de böyle nasıl desem Ee, hani bir konu bitiyor ama bitirdiğiniz bir konu üzüyor. Kiminiz için belki ayrılık var. Ayrıldığınız kişi için veya yapamadığınız belki bir şeyler için daha daha iyi olabilirdi dediğiniz bir konuda bir şeylerde bir vicdan azabı çekiyorsunuz ama hani kendi hikayeniz nasılsa bilemem ama böyle daha çok ev, yuva, aile ile ilgili konularda bir vicdan yaptığınız, bir canınızın yandığı bir konular varmış. Belki de sizleri sabaha kadar uyutmuyor olabilir, bir karar vermekten çekiniyor olabilirsiniz. Bir şeyi sonlandırmak istiyorsunuz, sizi böyle rahatsız eden bir konuyu bitirmek istiyorsunuz. Hani İlişki ise ilişkiyi bitirmek istiyorsunuz sonlanan. Yalnızsanız yalnızlığı bitirmek istiyorsunuz. Sizin için hani canınızı sıkan, sizin için sorun olan yalnızlık mı? Belki de yalnızlığı bitiriyorsunuz. Çünkü ev, yuva, aileyle ilgili konular var. Ve canınızı yakan bir konular bunlar. Onların bittiği gözüküyor değerli izleyicilerim. Ve e, bir de eğer ki e, hani bir proje ise bu, beni izlediğiniz bir projeye mi atım, atılım yapmak istiyorsunuz? Bir e, emlakla ilgili mi konularınız var? Ev alma, araç alma, toprak alma, arsa alma. Hani böyle bir al sat işleriniz var gözüküyor. Onunla ilgili bir problemleriniz varsa onlar belki sizi o uyutmuyordu. Bir evim olsaydı, belki bir aracım olsaydı, bir arsam olsaydı. Hani bir şeyler istiyorsunuz, bir mal mülk edinme durumunuz var. Bu hafta ediniyor gibi gözüküyorsunuz. Öyle bir fırsat gelecek. Ee, güzel bir konuşma gerçekleştireceksiniz de sanki bir el sıkışma, bir anlaşma var. Ee, böyle de bir ev alma durumunuz olabilir. Ev, araç, toprak, hani böyle bir şeyleri, iş yeri, artık hani ne, neyle anlaşıyorsanız belki de bir e, sizi üzen konu belki evinizin kirası bitmiştir, e, sözleşmesi, başka bir kiraya geçme veya da yeniden anlaşma, e, sözleşme vardır, anlaşma vardır. Onu yeniden yapılandırabilirsiniz. Çünkü ev, yuva, aile ile ilgili tedirgin olduğunuz bir konu var. Tekrar eve çıkmak istemiyor olabilirsiniz veya da e, başka bir eve taşınmak istiyorsunuzdur. O sorunları bu hafta hallediyorsunuz. Artık kilit nokta bitiyor değerli izleyicilerim. O konuda bir rahatlayacaksınız, bir kendinize geleceksiniz. Böyle sizin canınızı çok yakmış. Yani belki ilişki, belki iş, belki hani bir alma satma, belki bir kiraya çıkma, oturma, yerleşme. Hani böyle bir değişiklik olacak da acaba gitsem mi gitmesem mi, söylesem mi söylemesem mi? İki ileri bir geri hep e, karar veriyorsunuz, vazgeçiyorsunuz. Ama kartımız diyor ki hadi artık ne duruyorsun, ilerle. O kır, o kabuğunu da hareket et. Acılarını bitirecek her şey senin hareket etmene bağlı diyor. Yeter ki hareket et ve artık şu kendini bir dengeye al diyor. Seni çünkü çok üzüyormuş, çok alta çekiyormuş. Bir an önce yapman gereken ne varsa yap dediği gözüküyor kartlarımızın. Yani size tavsiyesi sizi üzen konuları bir an önce bitirmenizi istiyor. Harekete geçemediniz. Bakın aile çıkmış bilinçaltınızda.
Demedim mi size biraz önce aile, yuva, ev, böyle konularınız gündemde diye bilinçaltınızda bile bunlar çıkmış. Yani kartların enerjilerine bayılıyorum değerli izleyicilerim. Evet, bilinçaltınızda neler var diye merak ettiğimizde, baktığımızda aileyle ilgili mevzularınız veya ailenizdeki birilerinin gündemde çokça olması ya da aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma isteği, bu gibi konularınız, mevzularınız konu, gündemde olacak ve bir konuya da direniyorsunuz. Aileyle ilgili ailenize mi direniyorsunuz? Artık birilerine karşı koyduğunuz, mücadele ettiğiniz, direnç gösterdiğiniz ve dayanmaya çalıştığınız bir hafta gözüküyor bir şeylere karşı ve artık ve de yüzleşeceksiniz. Yani artık karşı karşıya gelip ya biriyle konuşuyorsunuz ya ailenizle konuşuyorsunuz. Bir iç hesaplaşma, belki de kendinizle yüzleşiyorsunuz. Bir durumda payına düşen sürecin sorgulamak diyor. Yani bu durumda ben neredeyim, ne istiyorum, ne yapmak istiyorum, neye karar vermek istiyorum. <clears throat> Bunları böyle e, muhakeme yapacağınız bir hafta gözüküyor. Aileyle ilgili o direndiğiniz konu her neyse kendi kendinize yüzleşip hesaplaşacaksınız. Bir de bu hafta neler hissedeceksiniz? Hazine, evet, bağımlılık ve pusula. Evet sevgili ikizler, sizin böyle e, kendinizi keşfediyorsunuz. Kendi içinizdeki hazineyi keşfediyorsunuz. Böyle e, kendim, ben o kadar değerliyim ki diyorsunuz. Yani bir şeye bağlıysanız, bağımlıysanız ben kendimi çok seviyorum. Birilerine de bağımlı kalmak istemiyorum. Ben kendi özümle, kendi isteğimle hareket etmek istiyorum. Ve ben kimin yanında değerliysem onun benim yanımda olmasını istiyorum. Ee, böyle birilerine bağımlılık, bağlılık çalıştırarak değil. Benim değerimi bilen birilerini hayatımda istiyorum dediğiniz bir hafta. Bakın kendi içindeki hazineyi keşfetmek, maddi veya manevi zenginliğe kavuşmak, bir kişiye ya da kendini hazine gibi kıymetli ve değerli görmek. Belki de biri sizin için çok değerli, belki de aileniz, çünkü çok fazla aile çıkmış. Belki aileniz çok değerli sizin için, belki kendinizin çok değerli olduğunu görüyorsunuz. Böyle bu hafta bir şeyin fark edeceğiniz gözüküyor. Bağımlılık ise engellenemeyen istek ve arzular, bir kişiye veya bir duruma bağımlı olmak, kendini geri tutmak istesen bile başaramamak demiş.
Evet, çok hani ayrılmak istiyorsunuz, düşünmek istemiyorsunuz ya da hani bir şey düşünmek istemiyorum, istemiyorum ama neden hala kendimi alıkoyamıyorum? Hani o düşünceyi neden bırakamıyorum dediğiniz bir bağımlı olduğunuz bir şeyi fark edeceksiniz ve bundan kendinizi kurtaracağınız gözüküyor. Hani bağımlılıktan çıkacağınız gözüküyor. Ben nasıl kendime karşı koyamam? Yani bu kişiyi artık ya hayatımda istiyor muyum, istemiyor muyum? Bunu düşüneceksiniz bu hafta. Çünkü ben çok değerliyim. O bana ne kadar değer veriyor? Bir yön belirleyeceksiniz. Bakın pusula, hedef belirlemek, yön seçmek, karar vermek, istenilen yöne doğru harekete geçmek, hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz. Yani siz artık bir e, yönünüzü belirleyeceğiniz gözüküyor bu hafta. Ben o kişiyi mi istiyorum, bu kişiyi mi istiyorum veya bu yöne mi gitmek istiyorum, bu yöne mi gitmek istiyorum. Benim için değerli olan nedir? Aslında kendinizin ilk önce çok değerli olduğunu fark edip ve yönünüzü buna göre belirleyeceğiniz gerekiyor. Bir, yani bir hedefinizi, yönünüzü belirleyeceğiniz bir pusulanızın olacağı ve o yöne doğru gideceğiniz gözüküyor bu hafta. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakmak istiyorum. Adalet, hava beşlisi, <clears throat> birlik. İş, meslek, kariyer kartlarınızda da e, bu arada alta yorumlarınız için çok e, teşekkür ediyorum. Aklıma bir yeni geldi. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Benimle uyumlandığınızı görüyorum ve uyumlanamadım dediğinizi de görüyorum ama yani yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ciddi ciddi çok e, güzel yorumlarınız var. Hepinize buradan teşekkürlerimi sunuyorum ve sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Ee, iş, meslek, kariyer kartlarınızda adalet çıkmış. Adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun. Evet, bu konuda bu hafta bir adil olmanızı, iş konusunda ya kendinize haksızlık yapıyorsunuz ya da bir şeye karşı bir haksızlık yaptığınız durum var galiba. Adil ol diyor, adil ve uygun kararlar ver. Bir şeye çok kızıyorsunuz galiba da kararını verirken adil davran demiş ve inançlarını da savun. Yani bildiğin yoldan şaşma demiş. Ee, ama adil olacak şekilde. Hava beşlisi ise akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir demiş. Evet, e, bir şeyler e, sanki bir şeyler yoluna gitmediğini fark edeceksiniz de bir şeyler ters gidiyor. Benim işim ters gidiyor ya da bir durum mu ters gidiyor, bir şey anlayamadım dediğiniz bir durum var. Ama Yani ya birilerinin size davranışları değişiyor, ya değişecek, ya bir şeyler olacak, bir şey fark edeceksiniz ama e, kartımız diyor ki yani haklıyken haksız duruma düşebilirsin. Bir bak bakalım, herkesin bir amacını değerlendir. Hangi anlamda size nasıl yaklaşılıyor? Bu hafta size bir sanki bir tuzak mı var, bir kıskançlık mı var? Yaptıkları bir şey var ama yine de diyor sen bir gözlemle, geri çekil, bir bak amacı neymiş. Ve kavgalardan da uzak durmanızı tavsiye ediyor kartlarımız. Hmm, yani bir şeyleri fark edeceksiniz. Bir geri çekilin de bir bakın ne amaçla size yaklaşıyorlar. Ve birlik kartı çıkmış. <clears throat> Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocalarını ve seninle aynı görüşte olanlar, olan arkadaşlarını ara. Ee, bu hafta birlik olmanızı istiyor sizden kartlarımız. Ee, biliyorsunuz birlikten kuvvet doğar. Birlik ol ve seninle aynı fikirde olan arkadaşlarınla birlik ol. Onlarla bir grup kurmanızı, iş yerinde e, kalabalık e, bir proje mi yapıyorsunuz? Tek başınıza değil de biriyle ya da birkaç kişiyle, e, seninle aynı tecrübeye sahip, aynı görüşe sahip birileriyle sanki bir organizasyon yapmanızı e, tavsiye ediyor. Tek başına değil, birlik ol demiş. Bir değil, birlik ol. E, bir de eğer ki bir karar veremediğin zaman çekinme, git seninle aynı fikirde olan birinden tavsiye alabilirsin. E, veya da e, nasıl diyebilirim bunu? Ya senin e, ya danışmanlık alabilirsin, ya ben danışmanlık vermiyorum, yani burada da kendi reklamımı yapmıyorum değerli izleyicilerim. Ya bilir bir kişiden destek al diyor, ya da e, seninle aynı görüşte olan, aynı bilgiye, aynı yeteneğe sahip olan birisinde bir fikrini alabilirsin, çok işine yarayacak demiş. Bir de bu haftaki mesaj kartınıza bakalım. Rumi destemiz size bir tane mesaj kartı versin. Bakalım ne söyleyecek. Kadehlerin içi olanı çıkmış. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir demiş. E, demek ki değerli izleyicilerim, bu haftaki mesajınız, bu hafta diyor zevk alın. Yani her şey sizin için olacak. Bu hafta ne yaşıyorsanız sizin iyiliğiniz için, sizin daha güzel şeyler yaşamanız için. Yani bu hafta çok güzel şeyler yaşayacaksın diyor. Zevk almayı, tadını çıkarmayı unutmayın diyor. Her şey sizin için diyor bu hafta. Evet değerli izleyicilerim. <clears throat> Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi değerli izleyicilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve benimle uyumlandıysanız, sizin hikayenizi, sizin enerjilerinizle açılım yaptıysam alt yorumlarınızı bekliyorum. Benim hikayem diye yazarsanız veya benim enerjimle açıldı ve açılım oldu veya da e, bu açılımla uyumlandım diye yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce çok mutlu oluyorum. Benden esirgemeyin o güzel yorumlarınızı, olur mu değerli izleyicilerim? Evet, şimdiden de çok çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan, beğenen, abone olan ve sevdikleriyle paylaşan tüm izleyicilerime, desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili İkizler Burcu.